Sertleşme bozukluğunun tedavisinde kullandığımız ilaçlar yaklaşık yirmi otuz yıldır hayatımızda. Bunların serüveni herkesin bildiği meşhur mavi haplarla başladı. Artık bu birçok üründeki gibi çok bilinen bir şey olduğu için reklama gireceğini düşünmüyorum. Serüven Viagra ile başladı. Bunlar sildenafil etken maddesi içeren ilaçlar. Fosfodiesteraz tip beş inhibitörü. Bu mekanizmayla e, günlük kullanımlarda, e, yani düzenli tedavi amaçlı değil, günlük kullanımlarda sildenafil maddesi hala çok etkili ve başarılı bir madde. Ama daha sonra gelişen tadalafil, e, bunun Türkiye'de farklı isimlerde üreten firmalarımız var. Gayet de güzel üretiyorlar. Tadalafil maddesi sildenafili geçti. Çünkü tadalafil maddesinin düşük doz beş miligramlık formu her gün kullanılabiliyor ve tedavi edici bir özellik taşıyor. Tamamen tedavi amaçlı veriyoruz. Aynı zamanda prostat şikayetlerine de çok iyi geliyor. Bir de günlük kullanımı olacaksa, haftada bir veya arada bir kullanım olacaksa tadalafilin yirmi miligramlığını kullandırıyoruz. Onlar da gerçekten çok başarılı sonuç veriyor.